Linçliyorsun da yani gelecekte de aynısını yapma değil mi?
Hadi bakalım. Hadi bakalım başlıyoruz. Bir içi deneyelim bakalım nasılmış.
Görüş sağlıyorum.
Bilmiyorum abi ya.
Aha öldüm.
Ya oğlum niye önümde duruyorsun korkun?
Çekilin yolumdan.
Spike yerleştirildi.
Reyna sendeyiz ha.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben bu silahı hiç oynayamıyorum. Sova.
Double da orada.
Tek tabanca.
Sen hangisisin abi şimdi?
Aa duymadılar.
Harfi biliyor musun sen?
Dur bak yazacağım aşağıya.
Peki o. Bu sefer sen kazandın.
Vay bro tamam.
Ha, büyük harflere dikkat et çıkar zaten.
Manyak bunlar ya.
Tamam abi.
Dikkat.
Dolduruyorum. Hmm. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
on canım kaldı ya.
Abi çok vurdum. yüz yirmi bir vurdum. Helal.
Altın silahı var.
Çekilin yolumdan.
O, o,
Bir düşman kaldı.
evet. Hiç kelime.
Son otuz saniye.
Nereye gitti la bu?
İkiniz de C'desiniz.
Benim şansım var. Ben ölürüm var ya.
Burada B'de.
B'ye kuruyor B'ye.
Son on saniye.
B'de.
Spike yerleştirildi.
Ulan ya.
Helal buranın.
Dolduruyorum.
Aga ne yapıyorsun?
Botu geri çekiyorum.
Dolduruyorum.
Bu yarının son turu.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Of, en sevdiğim silah.
Ve onun için can alır.
Ay şu operatör var ya. Spike falan en sevdiğim şeylerden biri.
Hadi bakalım.
Ben, benim de bu operatör çok hoşuma gidiyor.
Nasıl öleceğiz? İzleyin.
Şimdi vurur zaman.
Hoppa. Yazık oldu küçük enişte.
Çekilin yolumdan.
Aa, kutunun üstündeymiş.
Spike yerleştirildi.
Helal lan sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olmadı. Canını sağ olsun.
Aga be ya.
Olsun, canını sağ olsun.
Adam gitti.
Taraf değiştiriliyor.
Ölürsem çok üzülmeyin. Sizi tanımak güzeldi.
Hiç sevmiyorum şu silahı. Nefret ediyorum ya.
Şu tarafa dikkat.
Aa, sevilmez mi ya?
Şu tarafa dikkat.
Ya hiç sevmiyorum ya.
Gelin, gelin A'ya girelim gelin.
Hiç öldüremiyorum ben bunlardan. Hep hasar veriyorum.
Toplu gezersek alırız.
Balkonu sisliyorum, haberiniz olsun.
Düşmanı gördüm.
Düşman görüldü.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Çekilin yolumdan.
Pardon abi, kim kaldı ama.
<laughs> Çok ayıp.
Dolduruyorum.
<laughs>
Pardon abi ya.
Spike kuruldu.
Sıkıntı yok ya.
Alarm botu kuruluyor.
Reis gelecek oradan.
Yolda.
Ya bunu böyle doşlayacağım.
Düşmanı gördüm.
Hayır lan öl. altmış iki vurdum ha.
Geldim geldim.
Nasıl ya, nasıl?
Dedim işte ölmüyor ölmüyor.
Arkalarındayım, arkalarındayım.
Abi git sovaya abi, sovanın çok az canı var ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hadi ya.
E bu diğeri nerede?
Bekleriz abi. Ay, yok üstünde üstünde üstünde.
Tek tabanca.
Helal. Bak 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 bak.
Son sayı.
Aha var. Süper abi.
C'ye gidiyorum ya. Uzundan tutar.
Önden bir kör edeyim ben istersen.
Tamamdır.
Hemen çık ama.
Çok onlara. Ulti.
Titriyecekler.
Çekilin yolumdan.
Onu da ben al.
Pardon, pardon, pardon.
Kör oldum. Neredeyiz ya?
Dikkat dikkat.
Oha ya, iki kere de gitti.
Spike kuruldu.
Nereye gitti ya?
Üç yaptım lan.
Ah
Fight.
Ace atacağım.
be.
Bir düşman kaldı.
Kafa attık.
Ace atacağım.
Oha. Salıyor, salalım mı?
Çıktı.
San san ace atayım.
Dolduruyorum.
Tamam geliyorum, koşun koşun koşun. Sova öldürmeye çalışma. Sova bak.
Şerefsize bak ya.
Sova'ya Sova hayır.
Abi.
Helal.
Ah nice. Tamam.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Senin de.